Selamlar güzel arkadaşım. MatBook 11. sınıfta analitik geometri deryasının zevkli derslerinden biri. Biraz daha böyle geometrinin içerisine dalacağımız, o analitik düzlemde işte paralel kenardı, üçgendi, biraz daha bunlarla uğraşacağımız soru modellerine bakacağım ama hala özünde noktanın analitiğinde ilerliyoruz. Bak doğrunun analitiğine geçmedik ama bir o kadar da zevkli yerlerdeyim. Elimde kalem, önümde matbook'um. Beraber 3. dersimde yoluma devam edeceğim ama şunu istiyorum. O takım oyununu seninle oynamak istiyorum. Yani nedir hocam takım oyunu? Atlamadan, zıplamadan, günü gününe izleyip, tamam bir Yusuf Yusuf tayfa var, ona zaten lafımız <laughs> yok ama beraber devam edip gidip soru avcısındaki soruları temizliyor musun? Arkada bir tane bile boş soru, bir tane bile yapılmamış, anlaşılmamış soru bırakıyor musun? Bırakmıyorsun değil mi yani, o anlamda soruyorum. O zaman gel. Bu bize birbirimize sözümüz olsun. Ben sonuna kadar, yolun sonuna kadar seninle birlikte bu videolarda ilerlerken sen de benimle birlikte ilerleyeceksin. Ve vazgeçmeyeceğiz. Çünkü bizim hedeflerimiz var. Hadi. Tamamdır. Tamamdır. Sözünü aldığıma göre yoluma devam edebilirim. Gönder gelsin diyorum. İkinci ünite, üçüncü ders. Ne anlatacaksın? Paralel kenarın köşe noktaları ile ilgili bilmemiz gereken bazı pratik veriler var. Onlardan bahsedeceğim. Üçgenin ağırlık merkezi ile ilgili özel birkaç bilgi var. Hani daha önceki derste de yine kareli bir tane soru çözmüştük ama gel burada onları arttıralım. Daha fazla kareli soru, daha fazla ayrıntıya girelim demiştim ya geçen derste de. İşte onu yapacağım sana. Şimdi son kez ekranımı hazırlıyorum. Hazırım. Sen de hazırsın. Hadi gel anlatmaya başlayalım. Paralel kenarın köşe noktalarının koordinatları verilmiş olsun. Bak A noktası, B noktası, C noktası, D noktası verilmiş olsun. Önce senin paralel kenarın özellikleri ile ilgili şunu biliyor olman gerekiyor bizim için. Şuradan şurası A'dan C'ye çektiğim doğru bir köşegendir. D'den B'ye çektiğim yer de köşegendir. Ve köşegenler birbirini ortalar arkadaşlar. Paralel kenarda köşegenler birbirini ortalar. Yalnız bu ortaların cevabı sanki şey gibi düşünülüyor. Hocam buradaki uzunlukla buradaki uzunluk eşit de DE ile AE de birbirine eşit mi? Hayır. Sadece şuradaki uzunluklar birbirine eşit. Bir de şuradaki uzunluklar birbirine eşit. Ama orta nokta ikisi içinde nedir? E'dir. O zaman bizim aklımıza hemen şu geliyor. Ya biz belli bir oranda bölme, efendime söyleyeyim orta noktası bulma kurallarını öğrendik mi? Öğrendik. E diyorum karşılıklı bu kenarlarda x1 x3'ü toplayayım 2'ye böleyim. Ardından gireyim y'lerini toplayayım, y1 y3'ü toplayayım 2'ye böleyim. Neyi bulurum? E noktasının koordinatlarını bulurum. Evet hocam ben E'yi buradan da bulabilirim. Nereden? D ile B'den de bulabilirim. Giderim derim ki hocam x4 ile x2'yi toplayalım 2'ye bölelim. Y4 ile y2'yi toplayalım 2'ye bölelim, E noktasını buluruz. Ya ben de sana derim ki bir matematikçi olarak. Arkadaşım eğer bu iki değer birbirine eşitse sadeleştiririm ikileri. Derim ki x1 artı x3 eşittir x2 artı x4'e. Sadeleştiririm şuradaki ikileri. Derim ki y1 artı y3 y2 artı y4'e eşittir.
Buraya kadar var mı kafanda? Yok. Ya o zaman sen bana şunu söyle. Yani ben böyle kendi kendime konuşuyorum ama <laughs> ben senin konuştuğunu varsayıyorum burada. Sen de o zaman hocam şöyle deriz. Karşılıklı x'lerin toplamı birbirine eşittir. Bakın buradaki x'lerin toplamı ile x1 artı x3 ile buradaki x'lerin toplamı. İşte bu, sen buldun, ben bir şey bulmadım. Bak gerçekten formülü sen ispatladın, sen buldun. Sen bu işin mantığına erdin. Bakın ben bir şey yapmıyorum. Ben sadece hani bir felsefik akımda öyle diyordu ya. Siz aslında boş bir levhasınız da biz doldur. Ya bırak onu. Sen aslında o levhayı doldurmuşsun. Üstü onun pas tutmuş, kireç tutmuş. Efendime söyleyeyim bir boya badana. Ben onu kazıyorum, tiner döküyorum, açıyorum. Senin bildiğin şeyleri sanki sana hatırlatıyorum gibi oluyor aslında burada. Aslında sen bunların hepsini tek başına bulabilirsin. Sadece birinin o kıvılcımı başlatması lazım. Umarım o kıvılcım yandı kafada. Yandı kafa. Kafalar yanmasın da. <laughs> Aman. ABCD paralel kenarında. Şekildeki verilenlere göre D noktasının koordinatları toplamını istiyor. Hocam sen bana az önce dedin ki şuradan şuraya çektiğimde, buradan buraya çektiğimde bunlar birer neydi? Köşegendi. Köşegenlerin kesim noktası aslında bu doğruların nesidir? Tam orta noktasıdır. Ya orta nokta mantığından gidilebilir. Ama ne gerek var? Hani gidip buradaki E'nin koordinatlarını bulmak gerekli miydi? Az önce de anlattığım gibi hiç de gerekli değil arkadaşlar. O zaman derim ki karşılıklı x'lerin toplamı eksi 2 ile buradaki artı 10'un toplamı eşit olacak kime? Buradaki x ile 7'nin toplamına. Bakın süreci de hızlandıracağız. Mevzuyu da biliyoruz çünkü. Ama gel E'nin koordinatlarını da bulurum ben sana birazdan ama şunu bir halledeyim hele. Şurada 8 kaldı, burada x kaldı, burada 7 kaldı. X'in cevabı ne geldi? 1 geldi. At cebe dursun. Geldim bu tarafa. Y'leri toplarım. 4 ile 2'yi toplarım ben bu tarafta. Burada da 6 ile y'yi toplarım. Eşittir 6 artı y'ye. Burada da 6 var. Burada da 6 var. Bu 6'lar birbirini götürdü. Y eşittir ne çıktı? 0 çıktı. Hoca bitti soru. Aynen öyle. Koordinatlar toplamı isteniyor D noktasının. X artı Y isteniyor. Birini 1, birini 0 bulduk. Cevap 1'dir dedim. Yani mevzu şu bakın. D noktası 1'e 0 noktası. Koordinatları toplamı. Peki E'yi bulabilir miydin hocam? Bulurduk tabii bak. Eksi 2 ile 10'u topla 2'ye böl. Eksi 2 ile 10'u topla 2'ye böl. Topladım 8, böldüm 2 kaç? 4 geldi. Gel. 4 ile 2'yi topla. 4 ile 2'yi topla 2'ye böl. Eşittir 6 bölü 2 cevap eşittir 3. Geldim buraya. Dedim ki E noktası 4'e 3 nokta. Evet, E noktası 4'e 3 noktasıdır hocam. Olay mevzu bundan ibaret arkadaşlar. Kafamıza yatmayan, kafamızı kurcalayan herhangi bir nokta var mı? Yok. O zaman gel. Hadi gel. Daha farklı soru çözelim seninle. Analitik düzlemde ABCD paralel kenarının 3 köşesinin koordinatlarını verdim. Paralel kenarın köşegenlerinin kesim noktasını verdim. Ve buradaki P ve şuradaki M değerlerinin çarpı. Ya arkadaş hemen gideceksin, şekli bir çizeceksin. Onu bir sana söyleyeyim baştan, tamam mı? Şekli çiziyoruz güzelce beraber. Çizdik hocam. Şurası A noktası, burası B noktası, burası C noktası, burası D noktası. Bakın hangi sırayla yazıldıysa sen de o sırayla çizmek zorundasın. Kafana göre B'yi öbür tarafa falan alamazsın. Yani noktaların yerleri sırada belirtildiği gibi yazılmak zorundadır. Yoksa hepimiz farklı cevap buluruz burada. Saçma sapan bir şey çıkar ortaya.
Şimdi diyorum ki köşegenleri de hele bir kesiştirelim. Köşegenleri de kesiştirdik efendim. Şurası mıdır? Şurasıdır. Ben sana diyor buradaki G noktasını verdim. P eksi 1 bölü 2 noktasıdır o noktanın adı. Arkadaş o nokta nasıl bulunur bir düşünelim. Eksi 2 ile 5'i topla 2'ye böl P'yi bulursun. Hadi gel yapalım. Eksi 2 ile 5'i topla 2'ye böl, orası orta noktadır. Orta nokta bulma formülünden P'yi buradan bulurum. Şuradan ne kaldı? 3 kaldı. O zaman P eşittir. Cevap nedir? 3 bölü 2'dir. Bakın P ile ilgili neredeyse hiç uğraşmadık ama M'yi nasıl bulacağız hocam? Yani buradan M'nin cevabına nasıl erişebiliriz diye kafalarda soru işareti dolanmıyor değil. Devam edelim bakalım. Aa zaten burada M varmış ya, değil mi? Eksi 3 ile eksi 1 bölü 2. Özür dilerim, bir dakika, bir dakika. Eksi 3 ile M'yi topla. Eksi 3 ile M'yi topla 2'ye böl. Bana neyi verecek? Eksi 1 bölü 2'ye verecek. Aa hocam bunlar da gitti gitti. Şuradaki eksilerle ilgili bir şey yapamıyorum ama M'de. Şunu karşıya attığımda 3'ten 1 çıktığında ne kaldı? 2 kaldı. M'yi de buldum. Ya diyeceksin hocam buradaki M ile bu aynı mı? Aynı. Yani oradan zaten bir şey bulamazsın. Orayı sana bir nokta vermek, koordinat vermek amacıyla verdim. Tamam. Şimdi geldim bu tarafa. M çarpı P'nin cevabını arıyorum. Nedir M çarpı P? Bakıyorum 3 bölü 2 bir taraftan, 2 bir taraftan. Cırt sana cırt sana cevap ne geldi? 3 geldi. Vurdum cevabı geçtim. MP diye bir tane marka mı vardı eskiden? Bilmiyorum, battı mı? Bir ayakkabı markasıydı sanki. Neyse ya. Ki biz burada bir markayı yönlendirme falan yapmıyoruz. Aman ha, yanlış anlaşılma <laughs> olmasın sonra. Geldim üçgenin ağırlık merkezine. G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi olmak üzere. Ya bizim bulmak istediğimiz nokta bakın. Üçgende ağırlık merkezinin koordinatları. Ama ben sana şununla ilgili bir bilgiyi vermeden geçemeyeceğim. Ha, önce şunu vereyim. Ağırlık merkezi nasıl bulunur? Kenar ortayı çizersin. Diğer kenar ortayı çizersin. Öbür kenar ortayı çizersin. Kenar ortayların kesim noktası bana neyi verir? Ağırlık merkezini verir. Aldım mı aldım. Ağırlık merkezinin kuralı nedir biliyor musun? 2K'ye K'dir. 2M'ye M'dir. 2T'ye T'dir. Yani 2'ye 1 oranda böler. Tüm bunlar işlemler, ispatlar çok uzun bir ispat olduğu için ben o topa girmeyeceğim. Aslında çok da uzun değil ama şuradan yola çıkarak söyleyeyim. Bak burası tam orta nokta. X2 artı x3 bölü 2, y2 artı y3 bölü 2, bunu yaptın. Şurayı da 2K'ye K oranında ayarlayıp x1 şunla cevaba ulaşabiliyorsun. Ama o topa girmeyelim. İstersen burada direkt formülü verelim. X'leri topla 3'e böl. Y'leri topla 3'e böl. Nereyi bulursun? Ağırlık merkezini bulursun. Ama yok ben ispat yapacağım diyorsan illa anda ispat yeri için senin yerin burada var. Dileyen arkadaşlar burada ispat yapabilirler. Ama çok da gerekli olduğunu düşünmüyorum. Ben gerekli olan bütün ispatları sana ayrıntısıyla zaten anlatıyorum, tamam mı? Daha çok ispat yapacağım, sen rahat ol. Gel.
Analitik düzlemde köşe koordinatları verilmiş üçgenin ağırlık merkezinin orijine uzaklığını istedik. Bir kere ağırlık merkezi geldiği andan itibaren diyorsun ki sen köşe koordinatları belli ise o köşe koordinatları toplanır. Hepsi birden 3'e bölünür. Gelsin bakayım. Ne var hocam elimde? Eksi 3 var. Bak eksi 3, 5, 4 var. Hemen yazıyorum. Eksi 3, 5, 4 var. Aldım, topladım, 3'e böldüm. Virgül. Hocam ne var? 1 var, 3 var. 1 var, 3 var, 5 var. Aldım, 3'e böldüm. Var mı sıkıntı yok. Devam. Şuradan şurası 9. 9'dan 3 çıktı, ne kaldı? 6. 6'yı 3'e böleceğiz. Virgül. 5, 3 daha 8. 1 daha ne yaptı? 9. 9'u kaça böleceğiz? 3'e böleceğiz. Geldim bak 6'yı 3'e böldüm 2 çıktı. 9'u 3'e böldüm 3 çıktı. Demek ki ağırlık merkezi 2'ye 3'tür dedim. Hop tirinarini rom nararararararay. Bu şarkıyı duyduğunuzda bilin ki Mehmet Hocam, yani paralel evrendeki Mehmet Hoca bir şeyleri ya unutmuş ya eksik yapmıştır. Üçgenin ağırlık merkezinin orijine olan uzaklığını soruyoruz Mehmet Hocam. Yani şimdi sen şeyi buldun. Evet, ağırlık merkezini buldun. E bunun orijine olan uzaklığını niye bulmadık? Ah ah. Orijine olan uzaklığı O noktası 0'a 0 noktası kabul edilirse G'nin O noktasına olan uzaklık formülü, yani iki nokta arasındaki uzaklık formülü, x'leri birbirinden çıkar karesini al artı y'leri birbirinden çıkar karesini al, efendim bundan ibaret. Yani bunu unutup geçmekte ne bileyim 2 kere 2 4, 3 kere 3'ten 9, 9 4 daha 13 yaptı gençlik. Bunun da cevabı kök 13'e götürdü beni. Vurdum cevabı kök 13'e. Efendim devam ediyoruz Mehmet Hoca'yla. Şimdi buradaki soru bizi biraz yoracak, biraz sarsacak ama birazcık geometri isteyeceğim senden. ABC'de paralel kenarında verilen. Bu senenin bu arada konularından biridir. Yine anlatacağız 11. sınıf dörtgenler. İnanılmaz eğlenceli, inanılmaz güzel bir konu ama neyi yapmanı gerektiriyor? Üçgenleri. Üçgenleri bilmiyorsan orada patlıyoruz. Ben yani gerçekten ne yaparsan yap kolay kolay dörtgenleri öğretemem. Yani üçgen, üçgen, üçgen diyorum oraya gelene kadar. Gerekirse bir program hazırlayalım. Yazın bu videonun yorumlarına. Hocam bir program bir var mı? Link bırakabilecek misin? Var. Bizim bununla ilgili üçgenler kampımız var. Git o kampı izle, bitir yeter. ABCD paralel kenarında verilenlere göre. B noktasının koordinatları toplamı nedir? B noktasını arıyoruz. Hadi gelin bu koordinatlara X ve Y diyelim. Başka hiçbir şey belli değil piyasada. Değil mi? Yani ben göremiyorum en azından. Sen görebiliyor musun? Ben göremiyorum. Nasıl çözüyoruz hocam? Kelebekle çözeceğim ben bunu. Paralel kenarın en önemli özelliklerinden biri içinde böyle doğrular çizildiğinde oluşan kelebeklerdir. Bu kelebek üçgenler birbirine benzerdir. Örneğin burası nokta açısı, burası nokta açısıdır. Burası çizikse yine paralellikten burası da çiziktir. Burası küpeli açıysa burası da küpeli açıdır. Üç açısı da birbirine eşit olduğuna göre bu üçgenler birbirine benzerdir. Benzer üçgenleri nerede kullanacağım? Bak üçgen diyorum, fark ediyorsun. Şurası K uzunluğunda olsun, burası da K uzunluğunda. Bu paralel kenarın tam... Hocam analitik geometriydi, konuyu karıştırdık. Yok. Soruyu çözebilmemin için altyapı yapıyorum sana, tamam mı? Şuradan şuraya, şuradan şurası 2K ya. Buradan burası da 2K olur mu? Olur. Bakın noktanın karşısında K var. Noktanın karşısında 2K var. O zaman Yoruma açık hiçbir şey yok. Net bir şey söyleyebilirim. Derim ki 1'e 2 oran var. 1'e 2 oran varsa biz burada küpeliğe hiç girmeyelim hadi. Yani küpeliğe de girerim mi? Benim ilgi alanım. <laughs> Orası benim ilgi alanım. Çizgiye giriyorum. Karşısı M ise çizginin karşısı ne olmak zorundadır? 2M olmak zorundadır. Anlaştık mı? Var mı bir problem? Yok. O zaman geldim E'ye. E noktasını öğrenip B noktasıyla ben bunu çözerim arkadaş. Çünkü bak soru şuna dönüştü artık. E noktası burada hocam. Bizim F noktamız burada hocam. Bizim de B noktamız burada hocam. E'nin koordinatları henüz belli değil. B'ninkini x'ye yazdım. F'ninkini eksi 1'e 4 yazdım. Bir de şunu biliyorum. Diyorum ki buradan burası M birim, buradan burası 2M birim. Ya biz bunu geçen ders gördük. Belli bir oranda bölme sorusu. Orayı anladıysan burayı cayır cayır çözeceksin. Peki biz önce E'nin koordinatlarını bulalım. E'nin koordinatları bizim E noktamız D ile C'nin tam ortası değil mi? Tam ortası. O zaman x'leri alıyorum, 2'ye bölüyorum. 3 eksi 2 bölü 2 diyorum tam ortasında yer aldığı için. Virgül. Devam. Dedim ki ne dedin hocam? Ben de bilmiyorum. Ne dedim? Ne dedim? Ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Sen ne istiyorsun benden? Onu söyleyeyim ben sana. Bak kafa gitti. 2 var 6 var. Topla 2'ye böl. 2 var 6 var 2'ye böldüm. Geldim E noktasına. Yukarıdan 1 geldi. 1 bölü 2. Şuradan 8 geldi. 2'ye böldüm. Ne kaldı? 4 kaldı. 1 bölü 2'ye 4'tür dedim. Var mı kafana burada oturmayan bir nokta? Yok. O zaman devam. 1 bölü 2'ye kaç var burada? 4 var. O zaman her şey yerli yerinde. Sorunun cevabına emin adımlarla gidiyorum. Peki ne yapmam gerekiyor hocam? Bana açıklar mısın? Dersen eğer yolumuza bakalım biz şimdi ne yapabiliriz. Bakın 1 bölü 2'den kaça gelmişim? Eksi 1'e gelmişim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. X için inceleme başlattık. Dedik ki 1 bölü 2'den kaça gittik? Eksi 1'e gittik. Hocam aradaki farkı nasıl bulacağız? Çiz sayı doğrusunu çiz. Şurası 1 bölü 2 olsun. Burası 0 olsun. Şurası eksi 1 olsun. Aralarında ne kadarlık bir mesafe var? 1 birim buradan var. 1 bölü 2 birim de buradan var. Topladığımda ne geldi? 3 bölü 2 birim gözüküyor değil mi orası? Biraz küçük yazdım ama gözüküyor galiba. 3 bölü 2 birim ne olmuş arkadaşlar buradan buraya giderken? Azalmış. Yani ben bir tane M'de buradan burası 1M 3 bölü 2 azalıyorum. Peki 2M'de ne kadar azalırım? Değil mi? 2M'yi bulacağım. M'nin değeri kaç? 3 bölü 2. 3 bölü 2 ile çarpıyorum. Ne kadar azalacak? 3 birim daha azalacak. He, x'i bulabilmem için eksi 1'deydim. 3 birim daha azalmam gerekiyormuş. Azaltıyorum. X'in cevabı ne geldi? Eksi 4 geldi. Tamamen bir önceki kazanımla da bağlantılı, ilintili bir soru. İnanılmaz lezzetli, inanılmaz güzel bir soru. Bakın yoruyor bizi ama çok şey öğretiyor bu soru. Bakın M birimde kaç değişmişim? 4. Hocam değişmemiş. Aynen öyle. 2M'de değişmeyecek. Ya M birim ilerlediğinde 4'te kalıyorsa 2M orada da değişmeyecek. Demek ki M değeri 0. O zaman Y değerinde bir değişim olmuyor. Y değeri hep aynı kalıyor. Hep aynı eksen üzerinde gidiyor demek ki.
Demek ki y değeri de 4'tür. O zaman biz artık cevabı yazabiliriz. B noktasının koordinatları hocam eksi 4'e 4'tür. Ve biz bunların toplamını arıyoruz. Kocaman bir sıfır var elimde. Vurdum cevabı sıfıra. Geçtim bitirdim bir soruyu da. Geldim. Geldim bir sonraki soruya. Açtım baktım bakayım ne varmış. Bakın artık paralel kenar üçgen tamamdır. Kare sorularında özellikle böyle eksene yaslanmış, eksenle böyle irtibatı olan kare sorularında tamamen eşlik kullanılacak. Eşlik neydi? Eş üçgenler demek birbirinin tıpkısının aynısı olan üçgenler demek. Analitik düzlemde çizilen bir karenin köşelerinden geçen dikdörtgen de bir karedir ve iki kare arasındaki bölgede oluşan üçgenler eşittir. Bakın iki kare bölgesinde şuradaki üçgenler birbirine eşittir. Yani bu üçgenler eştir. Eştir daha doğru bir tabir. Peki nasıl eş hocam? Bana ispatlar mısın? Hemen ispatlamak için daha da büyütüyorum ekranımı. Sadece buraya odaklıyorum seni. Ey güzel arkadaşım. Burası 90 derece. Karenin zaten her bir kenarının 90 derece olduğunu da biliyorsun. Diyorum ki gel buraya x açısı diyelim. Buraya y açısı diyelim. Otomatikman x ile y'nin toplamı 90 derece eşit. Y var, 90 var. Buraya ne kalır? X kalır. Burası dik. 90. Burası nedir? Y'dir. Bakın burası x, y üçgeni ve şu uzunluk şu uzunluğa eşit. 90'ın karşısında çift çizgi var. 90'ın karşısında çift çizgi var. Bunlar eş üçgenler arkadaşlar. Bunu da yeşille çizelim olmazsa. Şunu da yeşille çizelim. Bunlar eş üçgenlerse burada x'in karşısında ne varsa burada da x'in karşısında ne olacak? Aynı açıların karşısındaki kenar. Ya korkarsın. Uzunlukları birbirine eşittir efendim. Hocam bu tarafa geçemiyor mu? Y var, 90 var. Ne kaldı? X kaldı. Ne var? 90 var. Ne var? Y var. Ha, aynı üçgen buraya da denk geliyor arkadaşlar. Burada da devam ediyor. Devam ettim. Y var, 90 var, X var. X var, 90 var. Ne var? Y var. Ha, aynı üçgen buraya da devam ediyor mu? Ediyor hocam. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Cayır cayır etrafında dönebiliyorsun ve bu üçgenler birbirinin tıpkısının aynısı. Birbirinin aynı üçgenler. Hatta derse bana bak x'in karşısında M var, y'nin karşısında M var. Burada x'in karşısında ne vardı? B'nin koordinatlarını sorabilir. Ne yapacaksın? M ile N'nin toplamı ne kadar yukarıya çıkmışım? M kadar yukarıya çıkmışım. Bulurum bu koordinatları da. Hocam C'nin koordinatlarını soruyor. Hiç kafana takma. Ne kadar sağa doğru gittin? N kadar. Sağa gidişin N'dir. Burası nedir? Yine M artı N kadar yükselmişsin. Olay bundan ibaret. İstediği koordinatı sorabilir ki birazdan soracak. Zaten amaç o. Ay ben ispatı bunun üstüne yapacaktım. <laughs> Hay Allah. Bak bunu böyle kopyalasam <laughs> sen beni affeder misin? İspat yapmak için ben o kadar yer ayırsam burada hocam. Sen gittin ispatı oraya yaptın hocam ya. Alacağın olsun hocam senin ya. Vallahi ya. Ama sen bunun ispatını bak doğru yere yapıştırdım ben.
Pek de doğru olmadı. Bakayım. Neyse artık idare et. Sen artık bunun üstüne yaparsın ispat. Ben niye buraya yaptım? İspat yeri ayırın o kadar ya. Sırf bu bir ispat kitabı olsun. Sen daha iyi öğren diye istedim ya. Bu kadar ayrıntı, bu kadar güzellik. Hey gidi maşallah be. Öğreniyor muyuz be? Bizim bir laf vardır arkadaşlar. Yani şimdi böyle insan evlenmede kendine eş olacak olanı söylemiyorum. Yani kankan vardır senin. Sen benim sadıcım mısın dersin. Hani sadıç demek yani damadın kankası kardeşinden öte bir şeydir. Biz de birbirimize o çok samimi arkadaşlarımızla bir iş yap. Oldu mu be Sadıç? Mutlu muyuz be Sadıç? Mutlu muyuz Sadıç? Kanka mutlu muyuz? Hadi tamam o zaman. Yukarıda verilen. Hadi be. Biz ilk evlendiğimde ben eşime de onu diyorum. O benim kankam aynı zamanda. Hem çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Sadece mutlu musun diyordum ben ona. Evliliğimizden ötürü diyordum. Olumluydu tabii yapacağım yani. Hala hala inşallah. Bir sormam lazım rejiye gerçi. Yukarıda verilen abi biz niye özel hayata girdik? Niye biz soru çözmüyoruz? Ne oluyor bize? Havaya girdik tabii, çözüyoruz ya. Verilen ABCD karesinde C noktasının koordinatları toplamı nedir? C'nin koordinatlarını arıyoruz. Bak çok benzer bir soru. Yapacağımız iş belli. Hemen yapıştırıyorum buraya nokta. Buraya diyorum ki x açısı. Önce açıları belli arkadaş. X, Y belli. Tamam. De ki benim C'ye gitmem lazım. C'den nokta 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 biz eksene doğru bir dik çizeriz. Çizdik hocam. Bakın burası 90. X var, Y var, 90 var. Y var, 90 var. Burada ne var? X var. Burada ne var? Y var arkadaşlar. Diyorum ki buradaki üçgenimle buradaki üçgenlerim nasıldır? Birbirinin tıpkısının aynısıdır. Aynı kenarların karşısında aynı uzunluklar yer almak zorunda. Şimdi diyorum ki o zaman ya arkadaş buranın uzunluğu 6, buranın uzunluğu kaç? 2. E söyle bana x'in karşısında kaç var? 2, 6 var. X'in karşısında kaç olacak? 6 olacak. Y'nin karşısında kaç var? Şuraya baktım 2 var. O zaman burası da 2 olacak. O zaman net bir tavırla söyleyebilirim. Buradan buraya olan mesafe kaç birim? 8 birim. Buradan buraya olan mesafe kaç birim? 6 birim. Hadi gel C'nin koordinatlarını yazalım. Sağa doğru gitmişim. Sağa sola x ekseni. 6 birim. Yukarı doğru çıkmışım 8 birim. 6'ya 8. C noktasının koordinatları isteniyor. C eşittir 6'ya 8 koordinatlarında. 6, 8 eşittir doğru cevap 14'tür. Açıkçası aşağıdaki kutucukları pek kullanmadık. Yukarıda sorunun üzerinde çözdük ama canavar gibi çözdük, bitirdik. Sıradaki sorum geldi. Kayıttayız ama korktum, yüreğime iniyordu. Devam. Yukarıdaki şekilde verilen karenin AB köşeleri sırasıyla X ve Y eksenleri üzerindedir. Bakıyorum, gördüm. A noktasının koordinatlarını vermiş bana eksi 1'e 0. C noktasının koordinatlarını vermiş bana A birime, pardon A'ya 3. Buna göre OD'nin uzunluğu nedir? OD neresi hocam? Şuradan şuraya olan mesafeyi istiyor arkadaşlar. Buluruz. Hiç panik yok, hiç dert yok. Hallederiz ama nasıl? Bak şimdi. Ben köşelerden eksenlere dikmeler çiziyorum. Diyorum ki bak bir köşede burada, burada eksenlerden dikmeler çizdim. Tek yapmam gereken önce benim x açısına sonra y açısına karar vermem, 90'ı gördüm. Burası 90 derece. Neyden? Kareden. Biliyorsun bunu.
Çok küçük hocam, şekil gözükmüyor. Gel. Ben nasıl göremedim senin o kadar küçük şekilde. Ha, şimdi daha iyi oldu. Şurası nedir? Bak X var, 90 var. Buraya ne kaldı? Y kaldı. Burası kaç? 90. Y var, 90 var. Ne var? X var. Hocam ben bunlarda zorlanıyorum. Arkadaş tamamen üçgende benzerlik, üçgende eşitlik. Maalesef üçgenler tamamen üçgenler. 9. sınıf müfredatında yer alıyor. Ama takılıyorsan bak kesinlikle üçgenler bizim oynatma listemiz var. Kesinlikle bakmalısın. Geldim buraya Y'ye. Geldim buraya X'e. Tamam mıyız? Buradaki sarı üçgen kimle eşittir? Buradaki üçgenle eşittir. İşaretledim. Oradaki sarı üçgen kimle eşittir? Buradaki sarı üçgenle eşittir. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi bakıyorum, diyorum ki ben nerelerin uzunluklarını biliyorum. Ulan ben harbiden nerenin uzun? Ben hiç uzunluk vermemişim size. Nasıl çözeceksiniz siz bu soruyu? Çözemezsiniz öyle. Dur. Yok yok, çözülür çözülür. Bak şuradaki A3. A nereden neresi güzel arkadaşım? Bak buradan burası A'yı temsil ediyor. Yalnız A negatif bir sayı. Niye sola doğru gitmişim? Şuradan şurası kimi temsil ediyor? Hocam 3 birim ne yapmış bu arkadaş? Yukarıya doğru çıkmış. Bunu yakaladım. Doğru mudur? Yakaladım. Nereden neresi bir birim? Buradan burası bir birim hocam. Bununla da hemfikiriz, eyvallah. X'in karşısı kaç? 1. X'in karşısı kaç? 1. Niye? Bunlar eş üçgenler arkadaş. X'in karşısı kaç? Eş üçgenler. Burası da 1. Yakalıyoruz her şeyi canavar gibi. Burası 3. Dur yeşille. Burası 3. Burası 1. Şu arkadaşa kalan uzunluğu bana söyler misin? 2'dir. Burası 1'dir. Toplam yaptı bize 3. Kapış? Güzel. Güzel, güzel, güzel. Harika ilerliyorum. Dedim ki burası 1, burası 2, burası 3. Yola devam bakalım. Başka ne yapabilirim? Şuradan şurası mesafeyi kavramaya çalışıyorum. Nasıl görebilirim diye. Bakıyorum bak burası diyorum Y'ye giden koordinat. Y'ye giden koordinat nedir? 2'dir. O zaman burada da Y'ye giden koordinat ne olacak? 2 olacak. Hocam A, ya bırak A'yı. Sen bırak A'yı. Sadece o 3'ü buldurmak için bize gerekiyordu, tamam mı? Ben onu kullandım, bıraktım. Geldim buraya. Bir birim böyle. İki birim de bu tarafa gidiyorum ama bakın ben uzunluk söylüyorum ama koordinat noktası verirken ne söylemem lazım? Eksi 3 demem lazım. Çünkü 2 bir daha 3 birim ama koordinata yazarken ben oraya yazamam 3'ü. Eksi 3 yazacağım. Sola doğru gitmişim. D'nin koordinatları nedir? Eksi 3'e 1'dir. Biz OD uzunluğunu arıyoruz. Biz OD uzunluğunu arıyorsak eğer OD o orijin 0'a 0. Ya ben ne yapacağım 0'a 0 değil mi? Eksi 3 eksi 0'ın karesi. Yani 0'ı yazmasak da olur ama sırf sen kendini rahat hisset diye ben yazıyorum buraya onları. 3'ün karesinden ne geldi? 9 geldi. 1'in karesinden 1 geldi. Kök 10 gibi gözüküyor değil mi cevap? Cevap kök 10'dur. Vuruyorum cevaba. Gönder, gönder gelsin hocam diyorum. Yeni soru, sıradaki soru. Günün son sorusu maşallah. Tam böyle bir derslik ayarlıyorum. Ortalama bir dersimiz 30 dakikaları görmüyor. 25 dakika civarında tutmak için kitabı elimden geleni yaptım. 25 dakikadan sonrası. İnsan evladının ortalama dünya ortalamasında kalabildiği en yüksek dikkat seviyesi 25 dakikalarda.
Tamamen bilimsel çalışıyoruz. Gel. Ya ne sandın? Dik koordinat sistemine ders de ona doğru gidiyor. ABCD kare 9 12. Bazı derslerde geçiyoruz olacak o kadar. 9 12 alan, şuradaki sarı alanı sordum sana. Ne yapacağım? Yine aynı taktiklerle. Bu sefer yukarıdan vermişim. Dedim ki buradan cızık cızık çizerim. 90'ı yapıştırırım. Ya hocam ver buna x'i verdim. Ver buna y'yi. Ver buna 90'ı. X, y 90. Tamamdır. Y buradaysa buraya ne kaldı? X kaldı. Buraya ne kaldı? Y kaldı. Ver buraya 90'ı. Verdim hocam. Şimdi hesap kitap zamanı. Şurası neresi? Burası sağa doğru gitmiş. Yani x ekseninde alınan yoldur. 9 birimdir. Şurası neresi hocam? Tamamıdır. Orası da nedir? 12 birimdir. Yukarıya çıkılmış. Diyorum ki bakın y'nin karşısında 9 var. Y'nin karşısında kaç olmalı? 9 olmalı. Bitti bu kadar. Niye? Bunları eş üçgenler anlatmaya gerek var mı? Görüyorsunuz. Öyle bir reklam vardı bak. Y'nin karşısı 9. Burası 12. O zaman şuraya uzunluğa ne kaldı? 3 birim kaldı. O kimin karşısında? X'in karşısında. X'in karşısında kim var hocam burada? 3 olmalı. Ben ne arıyorum? Alan O, A, D üçgeninde alan arıyorum. Alan demek dik kenarların çarpımı demek. 9 çarpı 3 bölü 2'dir. 3 kere 9 27'dir. 27 bölü 2 doğru cevaptır. Vurdum cevabı. Bir günün daha sonuna geldim. Canavar gibi sadece böyle geometrivari sorular çözdüm. İçerisinde analitik geometriyle harmanlanmış. 3. derste sona geldik efendim. Biz yol almaya devam edeceğiz. Biz bu kitapta şimdi sırada soru avcılarını çözeceğiz. Yani sen çözeceksin. Yapamadığın soruların cevaplarına bakacaksın. Hemen açıyorum bakıyorum nereye çözüyorsun, neredeki soruları çözüyorsun. Seni zorlayacak soruları söylüyorum. Daha birinci sorudan aman yarabbi. Daha birinci sorudan biraz zorlanacaksın arkadaşım birinci soruda. Şuradaki soru da çok güzel bir soru. Yani çözdükçe çözdükçe bu işler olacak ama asla ama asla arkada tek bir boşluk bırakmak yok. Amacımız hakkıyla bu işi yapmak, bu işi bitirmek. O zaman bir sonraki derste görüşelim. Hepinizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.